Arkadaşlar, gerçek olan bir şeyi anlatmak zorundayım size. Bundan 20 sene önce piyasada ne vardı? Köşeyi dönmek için ne vardı? Sahte çek vardı. Ölü adamların üzerine çek düzenleme olayları vardı. O sahte çekleri kullanabiliyordu dolandırıcılar. Bir de sahte senetler vardı. 20 sene öncesini diyorum. Ne oluyordu? Onlar bir nevi cidiydiler. Piyasa bu şekilde o zaman. Şimdi onlar kalktı piyasadan. Şimdi ne geldi? Bakın her gün siz de haber dinliyorsunuz benim gibi. Şimdi ne geldi? Şimdi oraya iki tane vatandaş Adana'da döner fabrikası, fabrika bu yani sonuçta. Hani marketlere paket dönerler yok mu? Ufak ufak paketlere. Yonga gibi yapılmış dönerlere oraya gırgır şamata. İşte tabii bu basına yansıyor. Ondan sonra gidiyle baskın ediyorlar ya. Ya kardeşim, nerede bir ibnelik var bizde. Nerede bir uçkağıtçılık var o da bizde. Nerede bir hırsızlık var o da bizde. Anladın mı sen? Nerede bir dolandırıcılık var o da bizde. Yani Türk milletinde yani. Dolandırıcılara, bu tip insanlara diyorum. Her şey bizde kardeşim ya. Başka ülkelere böyle bir şey yok ya. Adamın aklına ben böyle hile edeyim, dolandırıcılık edeyim, şöyle edeyim, böyle edeyim gelmiyor onun aklına ya. Her şey bizde. Yemin edeyim sana haber dinlemeyi nefret ettim. Şimdi kanalın ismini vermeyeyim. Bu saatlerde, bu akşam saatlerinde bir kanalı dinliyorum. Çok hoşuma gidiyor haberleri. Şimdi az önce de dedi. Kardeşim bu illa basına yansıyacak da mı ciddi denetleme yapacaksınız buraya? Niye önceden denetleme yapmıyorsunuz buraya? Millet zehirlendiği zaman mı denetleme yapacaksın onu ya? Ya sorarım sana, sorarım sana sen şimdi. Normal sana yağlarına ne değil karı?
Ne değil?
Bitkisel yağ mı ne değil sana yağına filan da hani Paket sana yağları var ya.
He. He. Margarinler.
Ha, margarin yağlar. Margarin yağ. Kilosu kaç paradı bilmiyorum şimdi desem yalan derim.
He.
Şimdi örnek veriyorum sana ben. Ya 20 milyon kilosu tereyağı olur mu?
Hiç aklın mantığın uyar mı buna yani? 20 milyona tereyağı olur mu? Olmaz değil mi? Gerçek tereyağının kilosu en az 70 liradır. Pahalıdır demiyorum ha. 20 milyona tereyağı olmaz. Değil mi? Olmaz da olmaz. Bunu Türkiye'nin herhangi sebisine sor, der sana bu tereyağı değil. Bunu der sana yani. Kardeşim bunu niye denetlemiyorsunuz ya? Marketlere 20 milyona tereyağı var. Ula bunu nereden alıyor bu adam? Bundan ne var bunun içine? Bunu patates ezu kosan onda gene bunu 20 milyona satamaz. Daha pahalıya gelir ona. 20 milyona tereyağı veriyorlar garibana ya. Sataylar. Bu milleti zehirlediler ya, yemin edeyim sana ya. Bunlar kim ilgileniyor? Hangi bakanımız ilgileniyor? Bir emir verin bunlara, bir denetlesinler kardeşim. Gittin markete. Kaç para bu ya? 20 lira. Sivil bir ekip gönderir. 20 liraya tereyağı olur mu ya? Nereden aldın? Filan yerden. Gel bakayım kardeşim. Sen bunu nereden aldın? Filan yerden. Bunun başını bulsanız ya. Sıkmış o fis fis. Şimdi fis fis var ha, fis fis.
O ne?
Ne ne?
Fis fis nedir ama?
Fis fis nedir?
He.
E şimdi diyeceğim sana nedir?
Nedir?
Bayağı böyle enjektör yok mu? Böyle iğlaz, ha böyle fis fis. Şimdi ne kokusu istiyorsun? Tereyağı kokusu mu?
He.
Ha bu kadar bir şey var. İğne, ha böyle iğne.
Ha.
Enjektörle çekeyini tereyağı etmiş ya sorsan.
Ha.
Ha böyle basayını pis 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 pis.
Ha, pis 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 Ha.
He, pis pis pis, he. Basayını pis pis pis.
Ha.
Anladın mı sen? Poşete sarayını ya.
He.
Açtığın zaman bir tereyağı kokar ki o bitsin. Bir tane yok onda tereyağı.
Ne var onda? Pis pis.
Fis fis.
Ama fis fis nedir, nereden çıktı?
Ulan fis fis işte, adam yanıma sarımsak satay. Bertford'un şeyin, Ford'un kapağını bir açtı ki Kastamonu sarımsağı bağırıyor, koku var ya. 500 metre öteden nar atay. Ulan sarımsak o kadar oraya kokusu gitmez. Sarmış içine fis fisi de. Giden 3 kilo, gelen 5 kilo dakikaya arabaya gözümün önüne bitirdi adam ya. Ya arkadaşlar yani buna kim ilgileniyorsa bakanlıklar buna bir dur deyin ya. Bu nedir ya?
E şimdi haberleri değil, sahte parfüm yapmışlar.
Haberlere dinledim işte. Dinledim, herkes din. Yani bu kadar sahtekarlık olur mu ya? Bize ne oldu ya? Garibanı zehirleyle ya. Yemin edeyim sana garibanı zehirleyle. Koca karı nereden bulsun para? Yok o para. 20 milyon tereyağı, biri hakikaten tereyağı. Bir de ellerine böyle bastım işte de. Yani tereyağını örnek veriyorum ben. Böyle nice şeyler.
Şimdi göstereyim Eminönü tarafını. Çin'den gelen kestaneyi alma. La Çin'den kestanenin buraya ne işi var? Bize kestane mi yok?
Var mı?
Ya yok mu?
Nereye? Kastamonu.
Çin'den alıyor, Çin'den kestane geliyor buraya meğerse Eminönü'ne o da var mı? Çin kestanesi, tad yok bir şey yok. Çin sarımsağı, Çin kestanesi, Çin pirinci, Çin şekeri. Ya biz üretelim kardeşim bunları ya.
Üret Ahmet.
Denetleme zayıf. Sayın Cumhurbaşkanım, denetleme zayıf. Yani buna rica ediyorum, buna bir el atın ya. Denetleme zayıf.
Nasıl yani? Daha açık.
Ya zayıf, denetleme zayıf. Zayıf, kim ne satay, kaça almış, kaça satay, ne satay, nasıl bir markayı satay, hiç kimsenin umurunda değil ya. Millet salınmış.
Evet.
Gariban düşmüş onların eline, vuran vurana kardeşim yani.
Evet.
Hastalık da var ya şimdi, onu da değerlendiriyle anladın mı sen? Elen alır, kalan kalır. Bu hastalığı zaten niye etmiş adamlar?
Niye etmiş?
Niye çıkartmışlar? Mantığı biraz çalıştıralım ya. Senin öğretimin bitti mi? Hayatın bitti. Bak okulları açabiliyor muyuz? Açamayız. Niye? Hastalığı onun için etmişler. Yeni nesil cahil kalsın.
Allah Allah.
Tabii yeni nesil cahil kaldı mı? Tamam. İşin bitti senin. Bitti. Dünyanın yarısını öldürecek bu adamlar.
Ha.
Yani bunu böyle planlamış bunlar yani. Yok o değişecek, yok bilmem ne edecek. Lütfen haber veren kanallar rica ediyorum sizden ya. Sadece bir kanal veriyor böyle şeyleri. Ve gece 9'da da o kanalı dinleyelim. İsmini vermiyorum. Sen de kardeşim şimdi bir ay şeyi gösterme, Amerika başkanı yeni geldi, acaba ne edecek bilmem ne, hiçbir şey etmeyecek kardeşim, ne edecek ya? Orası Amerika, bura Türkiye ya. Orası Amerika, burası Türkiye. Türkiye'de Amerika kadar güçlüdür yani. Hiçbir şey de edemez. Bir ay o haberi verme. Bir de çıkın sokağa, girin marketin içine. Birdenbire bir girin oraya ya. O rafa dolap var ya böyle dolap. Yağ, ma, peynir, meni var oraya. Bir böyle dal oraya, elini bir tut oraya ya.
Es, serbest piyasa değil ya.
Serbest piyasa ya, serbest piyasa. Serbest piyasa da millet perişan oldu ya. Ne yediğimiz belli değil ya. Yemin ediyorum adam midesi bulanıyor ya. Ya 20 milyona tereyağı olur mu karı? Senin şimdi aklın sağ şimdi biri verse geçen çarşıdan alma gelmedin mi 20 milyona tereyağı?
He.
Atmadım mı ben?
He.
E niye attım onu?
Yenmedi.
Köy yumurtasını kırdık onunla midemiz bulandı. 20 milyona da adam demişse o olur mu teyze ya? Buydu en iyisi.
Evet.
Hani en iyisiydi.
Değilmiş.
Ya karıları kandırıyorlar, başka bir şey değil ya. Yemin edeyim sana ya. 20 milyona tereyağı olur mu hemşerim ya? Ha bu halktan nasıl hesap vereceksiniz ya?
Ama sen de taktın tereyağına.
Tereyağını örnek veriyorum ben.
Ha.
Şimdi dönerin o kadar inceliğini bilmeyeyim ki diyeyim. Oraya çıkmış iki tane genç.
He.
Ha fabrikada ciddi, o da ciddi. Yani bu ciddi diye oraya gidiyorsunuz. Gitmeden gideceksin. Gitmeden inceleyeceksin. Sen buraya üretim yapıyorsun. Sağlığa uygun mudur? Nedir? Ne ediyorsunuz buraya? Biraz denetleyin da ya. Saldınız milleti gidiyorlar ya. Ya arkadaşlar yanlış mı diyorum? Yani bunları gündeme getirecek ki bir yerlere duyulsun da bu sesimiz ya. Biz de iyi gitsek de ondan. Hepinize saygılar, sevgiler dostlar. Biraz şiddetli konuştuk, darlandık ama gerçekleri de söylemek zorundayız yani.
Söyle Laz.
Yani söyleyelim, bunlar duyulsun kardeşim ya.
Söyle, doğruları söyle Laz.
Yani doğruları söyleyelim.
Tamam.
Hep beraber doğruları söyleyelim. Hepinize saygılar, sevgiler olsun Asmalık tesislerinden sevgili dostlar.